Bugün Minecraft oynuyoruz ama sadece oyunu bitirmeye çalışacağız. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Selam dostum. Hala abone olmayı düşünmüyor musun? Abone olsan iyi edersin. Yoksa ne yapacağımı bilmen gerekir.
Evet, şimdi başlayalım. Şanslı bir yerdeyiz. Köy bulduk. Ye, saldır. Aa, demirci var. Koş koş koş.
Ben dur.
Hayır hayır hayır.
Taktik biliyorum.
Oh.
Hayır, yanlış yerden kırdım ya.
Yes. Oha. Bir saniye. 5 tane elma demir nasıl çıkabilir? İlk kez demirciye giriyorum ben. Çok Türk köye gitmedim. Bayağı oynadığım da işte falan. Oğlum 5 tane bak, 5 tane demir külçesi çıktı. 2 tane obsidyen. 3 tane, bir tane yer, bir tane ekmek.
Hiçbir şey bırakmamışsın bir de.
Vereceğiz vereceğiz ileride.
Pancar falan da toplayacağım.
Demir kazma değil mi?
Kendim için havuç toplayacağım.
Hatırlıyor musun? Demir kazma değil mi? Yok, elmas kazma.
<laughs>
Neredesin? Beyefendi size kalkan çıkın abi.
Yemek toplayacağım.
Sana oradasın. Abi sana kalkan verelim. Bak 2 tane kalkanım var.
Oha, ne ara?
Oha! Çok iyi lan, baksana. Oha.
İkisini aynı anda kullanabiliyor musun?
Hayır, bir tanesi sadece. Ve o sağdaki oluyor. Ah.
Kendim için havuç topladım, bir tane de patates.
Ya saman balyası topla oradan koyun.
Chat ne diyor bu chat?
Chat ne diyor bu chat? Dur bile. Kanka kırık portal buldum. Bir saniye. Oha bu ne? Kas çıktı. 2 tane obsidyen. Şunları demirleri alayım. Bu sit çok şanslıymış lan. Oha. Gelir de. Devam edelim biz. Aa maden. Ama 2 kalbim var. Oo. Lan nasıl öldüm? Of, dikkatli olmalıyım. Kömür.
Geliyorum. Sunucuya bağlanılıyor.
Kanka ben <laughs> elmas set alacağım. 40 portal buldum. Tamamladım.
Ki buluruz da dur ha.
Merhaba İskeletler. Tanıştığımıza memnun oldum. Sağ ol, bugün değil. Oğlum bu ne? Ne ki? Evet ve canavar avcısı. O kadar geliştim ama canavar avcısı almadım daha. Sıkıştırdılar.
Aa su var ya. Elmas buldum.
Elmas mı?
Evet.
Geliyorum.
Öleceğim öleceğim.
Sen orada kal, ben kazarım, bekle. Ay, gelmedi lan. Başarım gelmedi. Hayır, öleceğim.
Ne gelmedi?
Başarım gelmedi. Düştü mü acaba? Ha, envanterim dolu. Al al. Envanterim dolu.
Ha, elmasım dolu.
Şöyle taktik buldum. Taktik buldum artık. Nerede lan elmas? Elmaslarım. Çok duygusal. Elmas sandım da beyefendi zombiymiş. Merhaba beyefendi. Sizinle tanıştığımıza memnun olmadım. Lütfen buradan gidin. Defolun. Burada da bir tane geveze var. Spawner.
Hani nerede?
Buldum. Az kazma sesi geliyor. Saldırmayın lan arkadaşıma. Saldırmayın lan arkadaşıma. Oha geliyorlar. Bir saniye, ben kapatmadım. Nasıl kapatmadım? Yardım et. Sana yardım ettim.
Lokma şeyi kıracağım.
Lan <laughs> seni kırdım.
Aa.
<laughs>
Konuşmam ki.
Abone olun o zaman lan. Hadi ya. Abone olun, ne olacak? Yoksa kendimi lava atarım. Ama evet.
Abone olmayınca. Abone olmayınca akşam yatamıyorlarmış.
Oha. Neyse şimdi abone olacaksın.
Evlerine geleceğim.
O zaman abone olacaksın. Chicken abinizin dediği gibi. Şimdi abone olacaksın yoksa fena olur. Abone ol hadi. Hadi.
Tı.
Elmas çalmak. Çalmak pardon pardon sana vereceğim bekle. Sadece çevresini kazacağım beyefendi.
Kaç tane?
Biz işiz. 3 tane çıktı.
Evet, çevresini kazdın evet.
Bekle bir bakalım. Çevresini kazalım. Belki var.
Başka var mı?
Bazen çıkıyor. Neyse beyefendi. Ben burayı kapatıyorum.
O zaman şu şeyi bulmuştuk ya spawner. Oraya gideceğim bir bakacağım.
Evet arkadaşlar.
Üstüne falan.
Adam fark etmedi lan elmaslarımı çaldığımı. Evet beyefendi, ben burayı kapatıyorum.
Diyor ki elmaslarını çaldım.
Ben burayı kapatıyorum. Ben o elmaslarını çaldım. Neyse yakıyorum, yaktım. Bence bazaltta doğacağız. Kesinlikle.
Bak bazalt. Çok güzel bazalt bulduk değil mi? Evet. Doğduğumuz yere bak.
Hocam.
A
Bastion buldum.
Besçin mi?
Evet.
Oha çok az.
Girdim de. Bunlar gene bak.
Ya bana saldırıyorlar. Hayır sandık var. Ya hayır çık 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 çık. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Evet arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bence ikinci bölümde bitirme şansımız var.
Görüşürüz.
İkinci bölüm için abone olup like at, işte yorum at.
Belki bitiririz.
Hadi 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 hadi. Adamsın.
Hadi yap, hadi hadi hadi. Tamam yaptı herhalde.
Yapmış yapmış.
Yaptı yaptı.
Neyse görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bak bölüm için abone ol bak.
Bye. Hadi.